Merhabalar, bugün diş çekiminiz yapıldı. Çok geçmiş olsun. Çekim bölgesine bir tampon yerleştiriyoruz. Bu tamponu yarım saat boyunca basınç uygulayacak şekilde ısırmamız gerekiyor, kanama kontrolü sağlamak açısından. Daha sonra tamponu atabilirsiniz. Yerine hiçbir şey koymanıza gerek yoktur. Ee, bu uyuşukluk geçene kadar herhangi bir şey yiyip içmememiz gerekiyor. Dudak ve yanaklarımız uyuşuk olduğu için ısırırsak onu fark etmeyiz ve yara yapma ihtimalimiz var. O nedenle uyuşukluk geçene kadar yaklaşık iki saat boyunca hiçbir şey yemeyin lütfen. Sızıntı şeklinde kanamanız normaldir. Eğer çok yoğun bir kanama olmuyorsa yara bölgesine yeniden bir tampon yerleştirmeniz gerekmez. Sızıntı şeklinde kanamayı yutarak kontrol altında tutacağız. İlk yirmi dört saat tükürme, çalkalama, pipet kullanımı gibi ağız içerisinde basınç oluşturacak aktivitelerden uzak durmamız gerekiyor. O nedenle ağız içerisinde gelen tükürüğü ve kanamayı yutmamız gerekiyor. Sızıntı şeklinde kanama olduğu zaman bu normal ama çok yoğun kanamanız olursa eğer size vereceğimiz yedek tamponu nemlendirerek bölgeye yine ısırır şekilde uygulayabilirsiniz. Çok sıcak, baharatlı, acı veya gazlı veya asitli içecekler bu bölgede e, yara bölgesini rahatsız edeceği için kullanımı önermiyoruz. Sıcak yiyecekler de aynı zamanda kanamayı arttıracağı için tercih etmiyoruz. Bu nedenle soğuğa yakın ılık şeylerle beslenmeye çalışacağız bugün. Aynı zamanda çok sert, tanecikli veya bölgeye kaçabilecek taneleri olan ürünleri de tüketmememiz gerekiyor. Bunların yerine daha böyle çorba tarzında, muhallebi tarzı veya püre kıvamında yiyecekleri soğuğa yakın ve ılık şekilde tüketebilirsiniz. Hafif ağrı, hafif şişlik bu bölgelerde normal olabilir ilk gün. Size verilen ilaçları düzenli olarak kullanmaya özen gösterelim. Ee, iyileşme süreci boyunca ilaçları düzenli olarak kullanmamız önemlidir. Ağrı ve enfeksiyonun kontrol edilmesi için bunlara çok dikkat etmeniz gerekir. Bölgeyi çok iyi bir şekilde korumamız gerekiyor. O yüzden çekim bölgesi hangi taraf ise diğer tarafla yemeye çalışabiliriz. E, dişlerimizi fırçalayabiliriz fakat çekim bölgesini fırçalamamaya çalışacağız. Diğer bölgeleri fırçalayabilirsiniz. Eğer dikişler atıldıysa dikişlerin korunması da çok önemlidir. Dikişler alınana kadar o bölgede dikişlerin kalması iyileşmeyi çok iyi şekilde etkileyecektir. En önemli söyleyeceğim şeylerden bir tanesi de sigara kullanımı. İlk yirmi dört saat kesinlikle, sonraki takip eden iyileşme süreci boyunca da olabildiğince az şekilde kullanılması çok önemlidir. İlk yirmi dört saat kesinlikle kullanılmaması gerekmektedir. Çünkü ağız içerisinde basınç oluşturarak ve de çekim bölgesini kötü etkileyerek oradaki pıhtının bozulmasına ve iyileşmenin tamamen bozulmasına yol açar. Ve eğer e, tekrarlarsa bu durum iyileşme tamamen bozulur. Alveolit denen çok şiddetli ağrıyla seyreden bir tabloya yol açar. E, hiç istemediğimiz bir şey. O sebeple sigara kullanımı bu dönemde çok çok önemlidir. Dikkat etmeniz gerekir. Çekim bölgesinde ağrı ve şişliğin önlenmesi için buz uygulaması önemlidir. İlk yirmi dört saat boyunca yüzünüzde beş dakika tutarak, beş dakika çekerek uyumadığınız süre boyunca olabildiğince fazla şekilde buz uygulaması yapabilirsiniz. Bu ağrı ve hassasiyetinizi azaltmaya yardımcı olacaktır.
Yine başka sorularınız olursa klinik üzerine iletişime geçebilirsiniz. Çok geçmiş olsun.